Merhaba arkadaşlar, merhaba Rocket League sever arkadaşlarım ve, ve sizlere yepyeni bir videoya gene başlıyoruz sayın izleyenler. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyordum, kusuruma bakmayın. Ee, okul filan, sorunlar filan. O, okul yüzünden arkadaşlar. Yani gönül ister her gün iki üç video atayım. Olsun, böyle de idare ediyoruz arkadaşlar. Hadi neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve gene sinirlenme dolu bir video yaşamayız inşallah diye. Amin. Arkadaşlar ben yanımdakilere size her video söylüyorum. Güvenmediğim için ilkten basıyorum. Harbiden arkadaşlar hiç güven veremiyorum gerçekten. Adamlara bak arkadaşlar ya. Hadi güzel git. Helal. Helal. O arkadaşlar inşallah Fernando Torres gibi arkadaşlar. Aman hangi kötü biraz. Arkadaşlar nankör dedim. Harbi arkadaşlar öyle bir şey demedim nankör dedim. Onu ne amına koyayım diyen yorumlarda. Yediğim en iyi goller adlı bir video çalışması mı geliyor? Ne? Arkadaşlar nasıl dedim ya? What save yazıyor uç. Tövbe. Hey, what a save. Arkadaşlar İngilizce çok fazla bilmiyorum. Ben de uyduruyorum sadece. Ama benim timim niye böyle ya? Arkadaşlar yine efsane gollerden birisi geldi. Attığımız çalımlar yetmiyor. Burada atıyoruz. Liglerde atıyoruz. Kulüp maçlarında atıyoruz. Çalım atıp da atıyoruz. Roketle patlatıyoruz her türlü. Yani arkadaşlar bizim takım arkadaşlarımız çok nankör ya. Dediğim gibi çıktı. Girmez o. Arkadaşlar artık var ya, oyunun kuralını sökmüşüm de gel artık. Arkadaşlar var ya, adamın futbolla en ufak alakası yok. Yes you. Arkadaşlar yok ya. Adam toksik eleman. Aa, ananı satayım arkadaşlar. Çok yanlış hamle yaptım. Arkadaşlar şimdi normalde maçta kaybetmekle benim de hatam var da. Yani bu adamın hiç mi hatası yok ya?
Gole bak. Gole bak. Gole bir bak. Gole bir bak. Anno. Arkadaşlar. Bu, bu gole edit yapılır. Şaka yapmıyorum. İki goldür. İyi gidiyoruz ve edit yapılır. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız orada kırmızı çarptı. Bir şey demek istemiyorum. Nankör. Sek bir kere. Nankör. Topu kurtar. Allah. Ağzımı açtırma ya. Aha. Arkadaşlar çalım atıyoruz. Devam edelim. Sen de kazanacaksın. Ben de kazanacağım bacı kardeş. Aha. Yes. Arkadaşlar. Üçüncü golden. Ve şu anlık çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. What the say? Arkadaşlar bizim takım arkadaşımız çok iyi bir toksik eleman. Elementti. Çok iyi bir toksik element. Arkadaşlar ben basıyorum. Kesin bu da benimle beraber basıyor. Aha. Sıyırdı. Arkadaşlar bizim kaleye geliyorlar. Ben de defansa biraz daha yoğun oldum. Yes! Arkadaşlar dört iki sokuyoruz. Arkadaşlar neredeyse üç ve bir atıyorum. Benim takım arkadaşım böyle adamlara inanarak bana hatta save yazdı. Ve arkadaşlar böyle bir maç çevirmek olmaz. WoW yazıyor bile. Karşı takım artık usandırdık gibi. Abi ben ya. Allah arkadaşlar çok tehlikeli sularda yüzüyoruz. Ha, yedik arkadaşlar. Hayatımda ilk kez o havadayken dribbling yaptım. Arkadaşlar ben biraz hızlı yönelik oynamalıyım. Benim takım arkadaşım karşı takıma niye orta açıyor? Mesela bu soruda merak ediyorum. Sonunda arkadaşlar sonunda nankörlük yapmadı. Ha arkadaşlar galiba pes ettiler. Evet.
Aa, pes etmediler. Arkadaşlar az kalsın yanlışlıkla direkt maçtan çıkacaktım. Video uzamasın diye. Ve pes etmemişler. İyi. Pes etmeyin zaten oğlum. Pes etmenizi isteyen yok. Bir gol daha atarız olur. Aha. Hadi gir. Ananı satayım ya. Keşke benim golüm olsaydı. Ona çok güzel edit yapardım. Ama şimdi pas konusunda gelsinler beni geçsinler. Ben ne diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu normalde dört maçtan yirmi dakika oluşturdum ama üç maç yapacağım. Çünkü adamlar ye ye doyamadılar. O nasıl tutuş oğlum? Şu bir. Arkadaşlar üç dokunuşta nasıl gol atılır? Şu iki. Ya ne arkadaşlar? Bence de artık kasın. Arkadaşlar yaptıklarımız. Dört golüm var. Ben daha ne yapayım yani? Maçı kurtardım. Arkadaşlar takım arkadaşlarım bana hep ayıp yapıyorlar. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben maçı kurtarmaya çalışıyorum. Benim başka yaptığım bir şey yok burada. Yani arkadaşlar ben maçı kurtarmaya çalışsam da benim takım arkadaşlarım böyle şey kötü oynamaya devam ederse benim ne yapayım yani? Karşı takım biraz da yani bana hak versin. Arkadaşlar platin olmama son on maç falan kaldı. Arkadaşlar şey videoda dereceli oynamıyorum. Çünkü tek başıma oynuyorum. Normalde kuzenimle oynuyorum dereceli. Arkadaşlar şimdi deneyeceğim bir şeyler. Arkadaşlar tuşlar bozuldu. Heh. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar az önce tuş bozulmuştu. Bir videonun seviye olmuştu. Arkadaşlar bayağı iyi. Yes arkadaşlar. Hemen thanks nice assist yazalım. Arkadaşlar işte thanks yazmışsın. Arkadaşlar on bir arkadaşlar ben şimdi adamların arkadaşlarımın hiç aklına girmek istemiyorum. T X nice assist. Tamam başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar adam bizim mesajlaşmamızı görmüş. Yani şu bir çalım. Ya. At, at, at. Ya arkadaşlar var ya, Fernando Torres gibi ya. Arkadaşlar ben birkaç şey Torres'e tak birkaç gündür yaptıkları sıra yine. Şu bir. Evet. Arkadaşlar bizim takım arkadaşımız topa değerse atacağım. Ulan var ya, ben bu defansta olmasam. Allah bilir. Çok güzel bir defans. Arkadaşlar vallahi var ya. Defansa hadi gene ben katkı veriyorum. Bizim adam var ya. Defansa gelmiyor tamam. Oyuncularına diyecek lafım bile yok da. Hiç defansa şey yapmıyor. Oha! Arkadaşlar hayvan gibi asılıyor topa dağlar. Helal olsun. Diyeyim. Arkadaşlar bazen elim sürekli e, kaydı kapatmanın üzerine geliyor. Kaydı kapatmak asla istemem çünkü ben hayatımın en iyi prime'ını yaşadığım anlardan. Yani, bu, yani nasıl desem arkadaşlar, bu videoda hayatımda yaptığım en iyi iki üç edit şey çıktı. Yani arkadaşlar şunu yanlış yere açıyor ortayı. Beni de görüyor yani. Evet, yanlış. Aha arkadaşlar çok iyi. Oha! Oha! Arkadaşlar takım arkadaşım hile mi geldi desem? Şey mi geldi desem yeridir. Bu ne? Ah! Epic save. Aha arkadaşlar onu atamayacağım o kadar eminim ki zıplamaya bile ihtiyaç duymadım. Arkadaşlar o girmez. Ben şu an arkadaşlar hızlıca topu alamadım. Zaman tek kaldı. Arkadaşlar iki kişiden birden topu aldım. Arkadaşlar, arkadaşlar Hayır. Sorry. So sorry işte bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu golü geçmesinler. Tamam bak geçmiyor zaten. Hayatımda ilk kez gol atmış andalamız. Bro, tekrar dene. Bro Rovaş'ta golü dene diyor. Tamam. Arkadaşlar yani takım arkadaşıma tamam iyi dedim. Defans konusunda adam var yani. Yok arkadaşlar. Adam gelip topa vuracak. Öylesine bekliyorum. Aha. Arkadaşlar. Gol. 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 Arkadaşlar. Gole bakın. Çok değişik bir gol oldu. Füze gibi. Füze demeyeyim de arkadaşlar çok uzaklardan. Bot mu? Arkadaşlar hemen your mother bot. Arkadaşlar bunlar bana yazıyor. Arkadaşlar böyle tutamadığı pozisyona bakın. Arkadaşlar şimdi benim yaptıklarıma bakın. Falan yazıyor arkadaşlar. Köpek olur. Köpek. Aha, güzel tuttum. Bu korktum arkadaşlar. Arkadaşlar pek konuşamadım birkaç dakikadır. Kusura bakmayın. Maç heyecanlı geçiyor. Hemen arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar Drogba gibi bir şut denemesi yaptım da. Arkadaşlar normalde bak benim gidip ortaya vurmam lazım. Ama olmaz diye her türlü önlem için ve kendimi seviyorum. Ve yedik. Aha! Icardi sanki Panenka atıyor. Gerizekalı atamadı. Aha. Ustam. Arkadaşlar bu maçımız da çok güzel geçti. Ve son maçımızı atmak için sizi kürsüye davet ediyorum. Arkadaşlar bu videoyu izleyenlere çok teşekkür ediyorum izledikleri için. Yani arkadaşlar emek veriyorum bu videolara. Harbiden arkadaşlar. Sesimin çok iyi arkadaşlar konuşamıyorum. Sesimin çok iyi çıkmadığını fark ediyorum ama bir şeyler deniyorum.
Aa arkadaşlar ben asist yapmışım. Ben atmışım hatta lan. Şimdi kaleme atmışım bir. Yani öyle yazdı emin değilim. Arkadaşlar yaptığına bak, benden top çalıyor. O topa değ bak, değ atacağım. Arkadaşlar illa diyorlar ki Batuhan abi gelmedi işte biz. Hemen şuna topu da kalktı. Bir anda driblinge kalkacağım arkadaşlar. Şöyle hemen kendime bir orta. Baya. Roşta. Arkadaşlar benim bu defansla başta da çok işime yarıyor. Ama şu adam bana bir vurmazsa çok işime yarayacak. Vur gelişine vur. Vur ama vur ama vur. Oh, arkadaşlar şuna hemen bir şey yazacağım. Bro. You bot. Arkadaşlar adamlar kanka sen botsun ya. Heh. Heh yaptı. Adamlar orta açıyor. Gerizekalı. Arkadaşlar bakın. Benim orada yaptığım hamleye bakın. Benim burada adamlar attığı pasa bakın. Bu adamın aramızda. Abi adam Roberto Carlos gibi vurdu. O bir kaleye gitse var ya. Bu direkten sekip her türlü gole girecek bu Carlos'un gibi. Arkadaşlar adamlar topu çok fena asılıyor. Bizim takım arkadaşımız var. Tamam. Sessiz kalıyor. Arkadaşlar ben bu maçtan çıkacağım. Bir videoyu birkaç dakika uzatmak pahasına bir maç daha açacağım. Arkadaşlar ben şu antrenmanda bir deneme yapmak istiyorum. Böyle Santra'da bana salsalar şu vuruşu yapsam girmeyecek tabii ki. Sonra uçacağım. Vuramam olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hiç benim için bir adam gelmiyor. Bir maç vardı. Hazırız. Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Başladım.
A, o, a, o, a, o, a, kral. Arkadaşlar adam havada rovaşa çekmeye çalışıyor yani. Hem nitro basarak hem de kaç metre yüksekte. Biz bu adamları nasıl yeneceğiz oğlum? Adam uçarak rovaşta çekmeye çalışıyor. İkisi de sesli chatten konuşuyor.
Oh.
Arkadaşlar ben orada olsam onu tutardım. Baktım bizimki tutar bunu dedim. İnanmıştım. Niye benim arkadaşlarım böyle? Gelecek oradan koyacak. Bizimkinin tabii kaleciliği yüz kırk dört eksi. Aha. Arkadaşlar bu maçı da artık ileride kaybetmek lazım. Aha. Arkadaşlar yeee. Mo Muhammed Salah. Muhammed almışım. Muhammed Salah. Arkadaşlar Muhammed Salah'ın golünü atsam ne güzel. Arkadaşlar şuraya turboyu da alayım. Adam çünkü topu kapınca fena oluyor. Rakip arkadaşlar topu kapınca bizi bırakmıyorlar maçı. Adamlar full hava garanti. Arkadaşlar oy. Ha, arkadaşlar bizim adam da başladığına göre artık hazırız. Nicolas Jackson. Arkadaşlar hazırsak vur oynasın, çal oynasın. Görmeyenler utansın. Vur oynasın, çal oynasın. Uuu. Görmeyenler utansın. Kaldır kolları oynayalım. Başlıyoruz. Değer, değer, değer. Değdi. Sana güveniyorum bebeğim, hadi. Yemişim. Aman. O iyi paslaşmalar. Bu paslaşmalara gol gelir mi? Ama önünde Batuhan var.
Hadi dön. Dön artık. Dön artık. Fakirin gözü. Böyle kalma. Zıngırdak zıngırdak. Bıngıl bıngıldak. Zıngıl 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 zıngıl. Zıngıldak zıngıldak bıngıl bıngıldak. Artık atayım şuradan bir gol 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 gol. Yes. Arkadaşlar o topa asla gitmem. Topa olanlar gitsin o topa. Keşke şu maçı ben orta sahada dışına gömsem de gol olsa. Evet. Vur oynasın, çal oynasın. Arkadaşlar onlar o topa değmek için götünü yırtıyor. Çünkü arkadaşlar her takımda şunu öğrendim. Top havaya gittiğinde illa birisi topa değmek için şey yapıyor, uçuyor. Bak bu da bana vuruyor topa değmek için. Baba! O top sana yar oldu mu lan bokum? Arkadaşlar şu elim sürekli kayıt yerine gittiği için masum sağ olsun. Artık bit be maç yeter. Pes edin lan. Bir gol daha mı atayım? Ben orada turbo var sandım. İnanmıştım. Vur. Koş. Koş. Adamın turbosu yokmuş. Aha. Tuttum. Ya belki ben onu tutmasaydım. Vur oynasın, çal oynasın. Siktir ya, yedik mi? Aha! Ay çok güzel kurtarış. Uzatmalara gitmesin lütfen. Arkadaşlar birazcık upgrade atladım. Dereceli maçlar. Sağ olsun. Zorlu adamlar. Yardım etti. Hayır. Dur. Hayır. Arkadaşlar maçı biz kazandık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşte arkadaşlar çok dakika oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar edit yapmayı da unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz ve bay bay.